Hocam demiyor ki bir abi çağıralım.
Biz kültürel değerlerimizden, daha doğrusu bitmek üzere olan bir kültürümüzü yaşatma çabasındayız. Reşiklerimizi üretiyoruz, işlemesini. Tabanlarını şimdiki döneme uyarlayarak yapıyoruz. Eskiden siz de biliyorsunuz deri, farklı şeylerle yapılıyordu. Ama şimdikilerin altını değiştirerek günlük hayatta da kullanılmasını sağlıyoruz. Yani eskinin üst modeliyle alt tabanını da şimdiki zamana uyarlayarak yani insanlarımıza sunuyoruz. Otantik hem kültürel açıdan eski değerlerin yüz üstüne çıkması, tabii kaybolmaması yani. Bir de bunun burada yapılıp dışarıya elçi olarak, yani mesela benim elimden çıkan bir şeyin, arkadaşın elinden çıkan bir işlemenin okyanus ötesine gitmesi gurur verici bir şeydir. Mesela Amerika'dan birinin buradaki çarıktan haberinin olması, nasıl yapılıyor olması, hem de sağlık açısından da daha da iyi. Çünkü keçi kılından yapılıyor. Geldikten sonra özel bir şeyden geçmiyor. O geldiği gibi kalıplar üzerinde kesiliyor. Ayak numaraları da var zaten. İstenilen ayak numarasına göre kesilir. Kök boyadan boyanmış iplerimiz var. Yani hakiki iplerimiz var. Onlarla işleniyor. Her işlemenin kendine has bir ismi vardır. Kürt motifimiz var. Urartu motifimiz var. Acem, İran motiflerimiz var. Hepsinin kendine has isimleri de vardır. Onu işliyoruz. Sonrasında tabanları vurulduktan sonra ayakkabı haline geliyor. Tabii bunu 12-14 bayan bir arada yapıyoruz. Üretimini burada yapıyoruz. Elimizden gelen en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Hem ülke ekonomisine hem kendi evimizin ekonomisine yardımcı oluyoruz. En önemlisi de kültürel değerlerimizin dışarıda tanıtılmasına elçilik yapıyoruz. Tanıtılması da bizim yani buradaki bir kültürümüzün dışarıda tanınması bizim için çok önemlidir. O yüzden de bu şekilde yapıyoruz. Yani gururla yapıyoruz daha doğrusu.